Efendim herkese merhabalar. Ben uzman astrolog Su Karakuş. Beni tanımayanlar için Kasım ayından bahsetmiştik bir önceki yayında, videoda. Burç yorumu yapacağımı söylemiştim ama sohbet soru cevapla aktı gitti. Burç yorumları kalmıştı. Bugün de zaman buldum, hatta zaman yarattım çünkü hep aklımdaydı. Geç kaldık biliyorum. Yine de Kasım ayının burç yorumlarını burç burç yapmak istiyorum. Bunun için buradayız. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Korkutucu bir ay mı Kasım? Modern astroloji açısından baktığımızda hiç de değil. Hiçbir ay korkutucu değil. Çünkü her ay kendi içinde bir takım sert açılar barındırır ve bu sert açılar her zaman bizi geliştirmek için vardır. Dolayısıyla hem Kasım'ın başında yaşanacak yeni ay, Akrep Burcu'ndaki yeni ay, Uranüs'le bir karşıtlık, Satürn'le bir kare açı yapacağı için neredeyse bir tek kare görünümü var gökyüzünde. Hem de 19'unda gerçekleşecek ay tutulmasında Jüpiter'le bir tek kare var. Dolayısıyla her ikisinde de tek kareler yaşanacak. Evet, ay tutulmaları biraz daha zorlayıcı olabilir ama yeni ay için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yine de arada güzellikler, tatlılıklar olabilir. Bizi burada ilgilendiren hangi burç bu sert açıları nasıl değerlendirmeli? Şimdi biraz bundan bahsedeceğim. Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, evet, yeni ay Akrep Burcu'nda gerçekleşiyor. Ayın ilk yarısını etkileyecek. Ayın başından 10'una kadar etkili. Ekstra gelir kazanmak için bir şans bulacaksınız. Bu aynı zamanda çeşitli istediğiniz, arzu ettiğiniz, planladığınız ameliyatları gerçekleştirmek için de güzel bir dönem. Bir takım vergi, sigorta ödemeleri yapmak veya geri almak, alacakları alabilmek için de sizin açınızdan güzel bir dönem. Burada yapılması gereken bazı değişiklikler özgüvenle ilgili ve para kazanma yöntemlerinizle ve harcama yöntemlerinizle ilgili bazı değişiklikler yapmalısınız. Bir takım baskılar, engeller gelebilir arkadaşlarınızdan ya da ekip arkadaşlarınızdan. Belki alacağınız bir takım ikramiyeler, teliflerle bağlantılı. Ama yine de o baskılara çok da boyun eğmeden, ama kısmen Satürn'den geleceği için bu baskı, alışkanlıklarınızı biraz daha göz ardı ederek, değiştirerek, direnerek sıyrılmayı başarmanız gerekiyor.
Ayın ikinci yarısına baktığımız zaman ay tutulması yine gelir kaynaklarınızla bağlantılı bir alanda. Demek ki ikincil işlerden kazanacağınız para hoşunuza gidecek diye düşünüyorum. Belki de sürekli olan ama sabit geliri olmayan çalıştığınız bir iş varsa bu işe veda edeceksiniz. Öyle görünüyor. Ya da uzun zamandır bir iş arayışınız vardı idiyse aradığınız işi bulacaksınız. Burada bir takım şanssızlıklar, talihsizlikler oluşabilir. Yine ekip arkadaşları ve arkadaşlık alanından geliyor bu talihsizlikler. Yine burada da bir takım dirençler geliştirmelisiniz ama şunu da unutmayın. Ay tutulmaları her zaman duygusal reaksiyonun güçlü olduğu dönemlerdir. Dolayısıyla burada duyguları hepimiz, her burç biraz daha baskı altında tutmalıyız. Çok ani böyle tepki vermemeye çalışarak ilerlemeliyiz ay tutulması süresince. Ay tutulması ne zaman etkili? Evet, 19'unda gerçekleşiyor ama 15 gün öncesinden 15 gün sonrasına kadar, yani bir aylık bir süreç içinde etkili olacak. Evet sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, evlilik ve ortaklık alanınızda bir yeni ay var. Böyle bir teklif alabilirsiniz ya da böyle bir karar verebilirsiniz. İki türlü de uygun. Ama kendi hayatınızı değiştirmekten yana değilsiniz sanki. Sanki alışkanlıklarınızı korumaktan yanasınız. Bunu yapmamanız gerekiyor. Bir şekilde o hayat biçiminiz değişecek. Koşullar sizi buna zorlayacak. Eğer direnirseniz mutsuz bir şekilde yaparsınız. Eğer direnmezseniz, kendiniz o yenilikleri planlarsanız çok da mutlu olacağınız bir yeni ay gerçekleşebilir. Baskı yöneticilerden, otoritelerden, aile büyüklerinden ya da kariyer planları alanınızdan geliyor. İkilem içinde kalabilirsiniz. Bir takım kariyer planlarınız var ve aile düzeni içinde bir takım alışkanlıklarınız var ve onlardan vazgeçmek istemiyorsanız size önerim vazgeçmeniz ve alışkanlıklarınıza bir biçimde veda etmeniz. Herkesin değişmesi gereken bir dönem ama en fazla sizin. Uzun zamandır bu değişim dönüşüm de vardı zaten hayatınızda. Özellikle ayın ilk yarısında bu değişim için kendinizi biraz zorlamanız gerekecek. İkinci yarıya baktığımız zaman tutulma burcunuzun son derecelerinde gerçekleşiyor. Eğer o 27 dereceye 5 derece yakın herhangi bir gezegeniniz varsa etkileniyorsunuz demektir. Yoksa etkilenmeden kenarından teğet geçerek sıyrılabilirsiniz. Burada en fazla Duygusal tepki verecek burçlardan birisi sizsiniz. Eğer etki alanı içinde kalırsanız evet, o duygularla baş etmek zor olabilir. Ben böylesi durumlarda her zaman bunun geçici olduğunu düşünüyorum ve bu beni çok rahatlatıyor. Umarım sizin de işinize yarar. Yine kariyer alanından bir takım talihsizlikler oluşabilir. İşte aile büyüklerinin başına gelenler veya yöneticilerinizle aranızda oluşabilecek bir takım pürüzler, problemler. Burada tutulmanın görünüşünüzle, kişisel stilinizle ilgili sizi teşvik edeceği değişiklikleri yapmanıza engel olabilir. Bence sabırlı olun çünkü bu engeller bu zirve dönemde, evet ayın 19'un civarında çok fazla ve yoğun olsa da gitgide açılacak önünüz. O zaman istediğiniz değişikliği yapabileceksiniz. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, iş alanında güzel bir yenilik var ayın ilk yarısında. İsterseniz iş yerinizin dekorasyonunu değiştirebilirsiniz. İsterseniz yeni bir işe başlayabilirsiniz. Yeni bir iş kurabilirsiniz. Bir iş teklifini değerlendirebilirsiniz. Hepsi için önünüz açık. Sadece iç dünyanızda, inançlarınızda bir takım değişiklikler oluyor olmalı ama bunun sizi engellemesini değil, sizi biraz daha modernize etmesini bekliyoruz. Buralarda prensesimiz gezindiği için maalesef biraz sarsıntı oluyor telefonda, lütfen prenses. Evet, bizim beklentimiz sizin iç dünyanızın değişmesi, aydınlanması, biraz daha modern düşünceye, modern bir bakış açısına geçiş yapmanız, o çocuksu inançlardan kısmen de olsa kurtulmanız. Bunu sağlarsanız eğer ve uzaklaşmak, gitmekle ilgili fikirlerinizi de değiştirirseniz eğer, bu iş anlamında ve sağlıkla ilgili yeni ayı çok iyi değerlendirirsiniz diye düşünüyorum. Evet sevgili ikizler, ayın ikinci yarısında kişisel gelişim ağırlıklı olmalı. Öğreneceğiniz çok önemli şeyler var, çok önemli dersler var. Ama bu dersleri acı çekerek alacağınızı düşünmüyorum. Tam tersi. Çünkü hemen yan burcunuzda gerçekleşiyor olay. Daha büyük bir kolaylıkla bir anda aydınlanarak alacağınızı tahmin ediyorum ve yine uzak yollarla bağlantılı bir takım yurt dışındaki, kent dışındaki tanıdıklarınız, dostlarınız, arkadaşlarınız ya da ticaret yapıyorsanız ya da eğitiminiz sürüyorsa bununla bağlantılı beklentileriniz belki ayın ilk yarısında sarsıntıya uğrayabilir. İkinci yarısında da buna biraz daha üzülürken bulabilirsiniz kendinizi. Yine de her koşulda kişisel gelişiminiz için çok önemli ve güzel bir tutulma yaşanacak diyebilirim.
Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar için ayın ilk yarısı aşka odaklanma zamanı. Belki yeni bir ilişki başlayabilir. Çok da tatlı olabilir sizin açınızdan. Bir ilişkiniz varsa bir bebek sahibi olma kararı alabilirsiniz ya da beraber bir proje üretmek ya da bir projede yer almak gibi teklifler alabilirsiniz. Hepsi için güzel zamanlar. Çok farklı, değişken arkadaş grupları içine gireceksiniz ama orada bir yaşam biçimi ve fikir ayrılığı söz konusu olabilir. Bence onlara uyum sağlamanız çok önemli ve elzem bir şey. Bir yandan da sezgilerinizi yeterince kullanamadığınızı ya da iyi kullanamadığınızı düşünüp belki alışık olduğunuz gibi hislerinizle yolunuzu bulma anlamında kısıtlandığınızı hissedebilirsiniz. Orada artık sizin yapacağınız şey biraz daha mantığı kullanmak. Evet sevgili yengeçler, ayın ikinci yarısına baktığımız zaman arkadaşlık alanınızı etkileyen bir tutulma var. Belki çok sevdiğiniz bir birlikte çalıştığınız insanla yolları ayırmanız gerekecek. Belki birinin bambaşka bir yere gidişi sizi bu anlamda biraz üzebilir. Ama çok fazla üzüleceğiniz bir tutulmamı zannetmiyorum. Yine sezgiler işin içine girecek ve belki yanıldığınızı gözlemleyeceksiniz. Bir takım yanılgılar olabilecek burada. Yine de sizi çok zedeleyecek bir tutulma olacağını zannetmiyorum. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, hem ayın ilk yarısında ev ve aile alanında bir yenilik yapmak zorundasınız. Hem ikinci yarıda kariyerinizle ilgili çok önemli dönemeçler, dönmek, kararlar vermek durumundasınız. İkisi de sizi zorlar. Evle ilgili yapacağınız değişiklikler kariyerinizi mutlaka etkiliyor. Ve bu etkilenme bir takım değişikliklerin de önünü açacak. Aslında bir yandan baktığımızda zorlu ama sizin için menfaatinize olacak bir süreç yaşanacak. Yeter ki başınıza gelen şeyin hayrınıza olduğunu bilin ve böyle düşünün. Evet, partnerinizin istemediği koşullar oluşabilir, onay vermeyebilir ya da aile bireyleri, yakınlar, danışmanlarınız sizin yapmak istediğiniz eyleme onay vermeyebilir. Ben derim ki yine de bu yol sizin, sizin gitmeniz gerekiyor. Yolculuğunuzu sürdürün, kim ne derse desin. Söylemek istediğimin özeti budur. Sevgili aslanlar, ay tutulması kariyer alanınızda ama yine partnerinizle ve aile bireyleriyle zıt düşebilirsiniz ya da onların başına gelecek bir şey nedeniyle planlarınızı ertelemek zorunda kalabilirsiniz. İşte burada duygularınız çok kabaracak ve belki de kendinizi tutamayacaksınız. Bence tutmayın, tutamayacaksanız tutmayın, kendinize baskı yapmayın. Bu ay En fazla zorlanacak burçlardan birisiniz. Dolayısıyla sizin yapmanız gereken kendinize her şeyi hak görmek. Elbette bir başkasına zarar vermediğiniz ve kendinize de bilinçli olarak zarar vermediğiniz sürece çok da kendinizi sıkmamanızda, biraz da hoş görmenizde, rahat bırakmanızda, hatta bütün ay boyunca biraz daha rehavet halinde takılmanızda bence çok büyük yarar var. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, yakın çevrenizle ilgili büyük bir değişiklik var. Uzun bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Son anda ertelemeler vesaireler olabilir. Ama gittiğiniz yolda bir yenilik, derin bir yüzleşme, derin bir kendini keşfetme, bir başkasının duygularını daha iyi anlama hali sizi bekliyor ki en sevdiğiniz şeylerden birisi biliyorum. Çünkü kişisel de gelişiminizle bağlantılı olacak bu durum. Aynı zamanda iş hayatınızı da etkileyecek. Orada bir takım kısıtlanmalar hissedebilirsiniz işinizle bağlantılı ama süreci biraz beklemenizde fayda var. Özellikle 2022'nin başından itibaren zaten bütün problemler çözülmüş olacak. Evet, ay tutulmasına baktığımız zaman sevgili Başaklar, uzun yolculuklarla bağlantılı yine belki ticari hayatınız varsa, ticaret yapıyorsanız o ticari kararlarınızla bağlantılı ama sizin açınızdan pozitif bir ay tutulması, çünkü dostunuz bir burçta gerçekleşiyor. Dolayısıyla hem iş hayatınızdaki aksaklıkları, talihsizlikleri düzeltme, düzenleme şansı bulacaksınız. Hem varsa sağlık problemleriniz, onlarla ilgili de yurt dışından bir takım dermanlar, çareler bulma ihtimaliniz var. Evet, sizin için win-win bir durum. Hem yeni ay hem ay tutulması hakikaten kazançlı olacak. Yeter ki iyi değerlendirin. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, ayın ilk yarısında yeni bir gelir elde etmeye başlayabilirsiniz. Bu gelirle birlikte ekstra kazandığınız paralar veya işte aldığınız bir takım işsizlik parasıdır, başka bambaşka size ödenen bir takım düzenli paralardır. Bunlardan belki vazgeçmeniz gerekebilir ama bence de artık vazgeçin, yeni bir hayata başlayın. Partner veya çocuklarla bağlantılı bazı sorumluluklar size ağır da gelecektir ayın ilk yarısında. Ama o vazgeçeceğiniz para, gelir her neyse onunla birlikte sorumluluklarınız da değişiyor, rahatlayıp kurtulacaksınız. Evet sevgili teraziler, ekstra gelir kazanmakla ilgili bir süreç, bir o tamamlanması gereken süreç ya da bir takım ameliyatlarınız, bir takım kendinizi keşfetme yolculuğunuz 19'undaki ay tutulmasıyla birlikte gündeme gelecek. Burada sizin de çok zedeleneceğinizi, yara alacağınızı, başınıza çok olumsuz bir şey geleceğini açıkçası düşünmüyorum. Yine de çok size uzak bir burçta gerçekleşmiyor olay ve belki çocuklarınızın Başına gelebilecek bir takım sorunları çözmenizde de bu ay tutulmasının çok büyük yararı olacak. Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, tabii ki sizin de dikkatli olmanız gerekiyor ama sezgileriniz o kadar yüksek ki her türlü korunacağınızı düşünüyorum. Ayın ilk yarısında görünüşünüzle ilgili güzel, müthiş değişiklikler yapacaksınız. Kim ne derse desin. Bu partnerinizin istediği türde ya da istemediği türde bir değişiklik de olabilir. Kim ne derse desin. Aile bireyleri buna karşı da çıksa siz kendi yaşam serüveninizi kendiniz yaşamalısınız ve kendiniz için yaşamalısınız. Burada tepkilerinizi ortaya <laughs> istediğiniz şekilde koymakta fayda var diye düşünüyorum. Ay tutulmasına baktığımız zaman evlilik ve ortaklık alanında belki bir evliliğin bitişini arzu ediyordunuz. Tam zamanı olacak. Belki tam tersi korkuyordunuz. Bunu açıklamanın, belki bağları kuvvetlendirmenin tam zamanı olacak. Ne istiyorsanız onu yapabileceksiniz. 19'u civarında, hatta 15 gün öncesinden 15 gün sonrasına kadar. Bir takım aileyle ilgili çözülmesi gereken problemler varsa gerçeklerin ortaya çıkması ayın ilk yarısında ve ikinci yarıda da artık bunların gündeme getirilmesi söz konusuysa da korkmadan gündeme getirin. Tepki vermek istiyorsanız verin. Kendinizi çok rahat bırakmanız, sizin de rahat bırakmanız gerekiyor. Kendinize çok yüklenmeyin çünkü her ikisinde de zorlayıcı faktörler olacak. Nefes almalı, mola vermeli ve yola öyle devam etmelisiniz sevgili akrepler. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, ayın ilk yarısını kişisel gelişim ve sağlık konularına ayırın. Kendinizi geliştirmeye çalışın. Özellikle sezgiler, gizem bilim, bilinmeyenler, bir takım şifalar, bir takım ruhsal gelişim teknikleri, bunları öğrenmek için şahane bir dönem. Dolayısıyla eğer öğrenirseniz de sağlık konusunda çok ilerleyeceğinizi zannediyorum. Belki kısa yolculuklar istediğiniz gibi geçmeyebilir. Belki istediğiniz gibi çevrede seyahat edemiyor olabilirsiniz. Bunun için 1-2 ay daha sabretmenizi öneriyorum. Evet, ay tutulması iş hayatınızla ve sağlıkla ilgili önemli kararlar almanızı sağlayacak. Çok sizin üstünüzde baskı yapacak bir tutulma değil. Yakın çevrenizle ilgilenmeniz gerekecek. Daha ziyade kendinizden çok işte yakın çevreye odaklanmanız gerekecek. O sırada işte sağlık programınız ya da işle ilgili yapmanız gerekenleri kaçırabilirsiniz. Biraz daha dikkatinizi Daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Biraz daha dikkatinizi oraya doğru verin. Kendi ihtiyaçlarınıza doğru verin. Açıkçası bu. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar için ayın ilk yarısında arkadaşlık alanında gerçekleşen bir yeni ay var. Yeni dostlar, yeni arkadaşlar hayatınıza katılıyor. Güvenebileceğiniz, sırrını tutabileceğiniz, sırdaşınız olabilecek arkadaşlar olacak bunlar. Ve fakat bir partneriniz varsa onunla aralarında çok hoş olmayan bir iletişim gerçekleşebilir. Burada yapacağınız bir şey yok. Şimdilik kenarda durun. Herkes kendi arasındaki ilişkiyi organize edecektir. Ama siz bu anlamda üzülmeyin. Çünkü bu arkadaş gruplarıyla aranızda belli ki ilerleyen dönemlerde bir takım maddi bağlantılar olacak. Özellikle o bağlantıları da Ocak itibariyle planlayın diyorum sevgili oğlaklar. Evet, ay tutulması güzel bir alanda, dostunuz bir burçta ve aşk alanınızda gerçekleşiyor. Uzun süredir yalnızsanız, güven duymadıysanız birine veya çok uzun süre uğraştığınız bir bebek sahibi olmak için ya da bir takım projeler var ama gün yüzüne çıkaramadınız, bunun için fırsat bulamadınız ya da zaman bulamadınız. Hepsini çözebilecek bir ay tutulması hayatınızı bir anda değiştirecek. Yeni bir aşk girebilir hayatınızda. Projeleriniz ortaya çıkabilir ya da bir bebek müjdesi alabilirsiniz. Her şekilde. Burada biraz fazla harcama yapma eğiliminde olacaksınız. Tek dikkat etmeniz gereken bu. Gereğinden çok parayı bir anda çıkartmayın elinizden diyorum. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, ayın ilk yarısında biraz daha kişisel gelişime dönük, biraz daha kariyerinizle bağlantılı yenilikler ortaya çıkacak. Yeni bir plan yapın, sezgilerinizi de işin içine koyacağınız, çok seveceğiniz bir kariyer planı yapın. Bununla ilgili güzel teklifler karşınıza gelecek ama bir ev değişikliği yapmanız da gerekebilir. İşte bunu çok arzu etmeyeceksiniz. Alıştığınız şeylerden vazgeçmek istemeyeceksiniz. Bence bu değişikliği yapın ya da ikinci bir alternatif yaratın. İki alternatifli olmak kısa süre içinde bile olsa sizi çok rahatlatacaktır. Ay tutulması evle ilgili bir tamamlanmayı getiriyor. Bir evin satışı, taşınmak, bir ev almak, bir ev kiralamak gibi işler evet gündeme gelecek ve bu sizin korktuğunuz, istemediğiniz bir şey de olabilir ve bunu bir talihsizlik olarak da görebilirsiniz. Ama bazen de çok erken bile gelse size tebdili mekanda fayda vardır. Bu tutulmanın size getireceği şeyden korkmayın. Çünkü gittiğiniz yerde öyle şeyler sizi bekler ki bu taşınma süresince ya da alım satım süresince harcadığınız bedellerin çok daha fazlası size sunulabilir, gelebilir. O yüzden değişiklikten korkmayın. Zaten yeniliği en seven burçlardan biri de sizsiniz. Geldik son burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlara uzun yolculuklar sizi bekliyor. Ayın ilk yarısında uzun seyahatlere çıkabilirsiniz. Yeni eğitimlerle ilgilenebilirsiniz. Öğrenme konusunda müthiş bir arzu duyacaksınız. Ama yakın çevrenizde de hiç hoşunuza gitmeyecek, arzu etmeyeceğiniz değişiklikler olabilir. Nasıl olabilir? Sevdiğiniz bir esnaf, sevdiğiniz bir komşu ortamdan ayrılabilir. Bu değişiklikler de gerekiyor. Sezgileriniz tabii eyvah ne olacak bundan sonrası için diyecektir, diyebilir, olabilir, her şey olabilir. Ama bu ana kadar nasıl başınızın çaresine baktıysanız, her türlü koşulda nasıl yaşayabildiyseniz yine öyle devam edeceksiniz hayata. Çevre değişikliğini ayın ikinci yarısında siz de yapacaksınız. Belki bambaşka bir yere gitmek, bambaşka insanların içine karışmak, çok farklı alanlardan, farklı yerlerden kendinize komşular, arkadaşlıklar edinmek, kurmak hepsi çok mümkün. Hissettiğiniz gibi olacak her şey. Özellikle ayın ikinci yarısında sezgilerinize çok güvenin ve ay biterken de kariyerinize odaklanın sevgili balıklar. Evet. Bugünlük de böyle. Varsa önemli bir sorunuz hemen alalım. Yoksa burada veda edeceğim. Henüz yayına dahil olanlar yayını YouTube'da Su Karakuş adlı kanalımda izleyebilirler. O zaman şimdilik hoşça kalın.